Ekonomi dergisi Forbes dünyanın en çok kazanan sporcuları iki bin on üç listesini açıkladı. Beyzboldan yirmi yedi, basketboldan yirmi bir, Amerikan futbolundan on üç, futboldansa on iki sporcu dünyanın en çok kazananları oldu. Golfün efsane ismi Amerikalı sporcu Tiger Woods yetmiş sekiz nokta bir milyon dolarlık kazancıyla dünyanın en çok kazanan sporcusu unvanını aldı. Woods'u yetmiş bir buçuk milyon dolarlık geliriyle dünyanın en iyi tenisçilerinden Roger Federer izledi. Federer sponsorlarından yıllık kırk milyon dolar kazandı. Geçen sene en çok kazanan sporcular listesinde altıncı sırada yer alan ünlü basketbolcu Kobe Bryant, iki bin on üç sıralamasında altmış bir nokta dokuz milyon dolarlık geliriyle üçüncülüğe yükseldi. Amerikalı basketbolcu LeBron James elli dokuz nokta sekiz milyon dolarlık geliriyle dördüncü sıradaki yerini korudu. Amerikan futbolu oyuncusu Drew Brees elli bir milyon dolar kazanarak listenin beşinci sırasında kendine yer bulurken yine Amerikan futbolunun devlerinden olan Aaron Rodgers ise kırk dokuz milyon dolarla en çok kazanan altıncı sporcu oldu. Listedeki en çok kazanan futbolcu ise sekizinci sırada yer alan İngiliz David Beckham oldu. Beckham kırk yedi nokta iki milyon dolarlık gelirinin yalnızca beş nokta iki milyon dolarlık bölümünü spordan sağladı. Beckham'dan sonra en çok kazanan isimler dünyanın en iyi futbolcuları arasında gösterilen Ronaldo ve Messi oldu. Listenin dokuzuncu sırasında yer alan Portekizli Cristiano Ronaldo bir yıl içinde kırk dört milyon, onuncu sırada yer alan Arjantinli futbolcu Messi ise kırk bir nokta üç milyon dolar toplam gelir elde etti.